Merhaba arkadaşlar. Bugün size Xbox emülatörü yani XEMU, XEMU nasıl okunuyorsa onun için bir rehber oluşturdum. İyi ayarlar, kurulum, oyunları, dosyaları nereden bulacaksınız? Kısa bir şey oluşturdum. Rehber oluşturdum. İsterseniz bir başlayalım. Öncelikle arkadaşlar XEMU adındaki emülatörü kullanacağız. Download for Windows falan buradan seçin arkadaşlar. İşletim sisteminize göre indirin. İndirdiniz diyelim ki arkadaşlar. İçinde exe dosyası olacak. Onu açacaksınız. O dosyada bu. Setup falan yok arkadaşlar. Settings'e geleceksiniz arkadaşlar buradan. Tamam. Settings'e gelip size ayarları göstereceğim. Input'ta bir şey yok. Display'e gelirsek OpenGL yapın. Daha iyi grafikler, daha optimize bir renderlama istiyorsanız grafik açısından. Bunu bilgisayarınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Ki şöyle bir durum var. Her bilgisayarda stabil çalışmayabiliyor. Bilgisayara göre değişiyor bu. Emülatör çünkü arkadaşlar. Bunu artık deneme yanılmayla bakın. Yine aynı şekilde grafikler. Çok bir şey yok genel olarak. Ama arkadaşlar kuruluma gelirsek. Kuruluma gelelim. İlk olarak kurulumdan bahsetmem lazımdı ama. Neyse arkadaşlar, size şimdi açıklamada bir link vereceğim. Şu link arkadaşlar. Bunu açtığınızda arkadaşlar zip var arkadaşlar. Buna yükleme tuşuna basıp yükleyeceksiniz. Bunun içinden dosyalar çıkacak. Hemen onları da göstereyim size. Evet arkadaşlar, bunlar çıkacak. Sizde bu xemu bu çıkmayacak. Bu da çıkmayacak. Onları ben koydum. Şimdi BIOS arkadaşlar. Bundaki BIOS arkadaşlar. BIOS Flash ROM. Yani BIOS. Buna basacaksınız arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar seçeceksiniz açılan pencereden koyduğunuz yere. Şu en üstteki değil arkadaşlar. 4627 V olan 1.03. Bunu işaretleyeceksiniz arkadaşlar.
Diğer MSFS Boot Bunda yine açılan pencereden bunu işaretleyeceksiniz. Sonrasında arkadaşlar BIOS'u hard diski göstermedim galiba. Bunun içine gireceksiniz. Bunu işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Bu Pre-built Xbox HDD Image. Bunu işaretleyeceksiniz. Buna bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. EEPROM. İkinci olarak oyunları nasıl çalıştıracağız? Ve oyun nasıl indireceğiz asıl mesela. Arkadaşlar belirli bir sitede vermiyorlar oyun. O yüzden oyunu yazacaksınız. Mesela Halo Combat, Combat ne? Combat Evolved Xbox ISO. Bu siteden ya da internet arşivden indirin arkadaşlar. Benim önerim internet arşividir ama roms sitesi çok iyi bir sitedir. Hiçbir sıkıntısı yoktur. İkisini de tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. İndirdiniz diyelim ki oyunu arkadaşlar. İndirdiğiniz oyunu hemen göstereyim. Böyle bir dosya gelecek. Peki oyunu nasıl açacaksınız? Machine'e tıklayacaksınız. Load disk. Buradan oyunu bulmanız lazım. Aç diyorsunuz. Aç dedik. Eject disk diyor galiba. Neyse arkadaşlar az çok anlamışsınızdır. Bu arada oyun açılmadı diye şey düşünmeyin. Benim cihazımla alakalıdır ve bana bir uyarı geliyor arada bir. Bana özel bir şey. İnanmıyorsanız deneyin zaten. Çok yer kaplamaya, uzun sürmeyen bir iş zaten. Bir şey kaybetmezsiniz. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.